Benim adım Ayşe. Biz koyunla doğduk bittik malına, bir zaman geçiyle uğraştım. Şimdi de koyunla uğraşıyor. Üç koyun, altı koyundan ağrı arttı. Hep ekiz etti. Öyle gene artırdık. Bir iki daha aldık. Şimdi kalabalaştı. Satacak, azaltacak. Bir kere sattık, geri aldık koyunumuzu. Duramadık da. Çok zor yani. Bir çuval yem, bir sürü para. Satarık diyeyim. İneğimizin birini de satılığa çıkaracak. Öküzümüz vardı, sattık birini. Beyim işletmede. İki kızım, iki oğlum vardı. Kızlar gitti, oğlanları görmüyorlar.
Kobiş kalk. Kalk koyunun yanına. Gidecek değil mi? Kalk kobişim kalk. Kalk koyunun yanına git kalk. Yürü bakayım. Tamam çamurlu kutu. Çık. Gitmeyecek. Eve kaçacak. Biz bunun adı küçükken Gökmen idi de e, ciğerine süt gitti de sonra Trabzon'da adını bilemedim demeye. Nüfusta ne ne derlerken Mustafa dedim, rahmetli anam dedi. Öylecik kaldı. Biz buna gene Gökmen diyor. Bilgisayar okudu ama şey demedi. Çağırdılar, yollayamadı. Biz yollamadık. Uzak değil. Kendi bakamaz dedi. Yollama. Şimdi koyun çobancı. Gene gideceğim diye gurbete. Bilmem dayanabileceğim mi? Dayanamayacağım. Gökmen ben gideyim ha. Sağa kolay olsun oğlum, ben ha gideyim. Öyle aşağı sür koyunu.
İsmim Mustafa Çelik. yirmi yedi yaşındayım. Bayburt Üniversitesi optisyenlik mezunuyum. Şimdi şöyle bir şey var. Optisyenlik okuyup da bu işi neden yapıyorsun diyenler de var. Ya da neden okudun diyen de var. Yani bizim burada bir söz var. Bizim aşkımızı gravı yaktı diye. Yani benimkisine de pandemi denk geldi. Bir yere gidemedim. Kaldım burada. Öyle çobancılık yapıyorum. Çobancılık baba mesleği. Ben kendimi bildim bileli bizim kapımızda hep koyun vardı. Bu işi yapan adam, yani bir şeye, bir madde diyelim ki, yani bir maddeye bağlanan adam için bunlar da aynen böyle. Yani bunun çanının, keleğinin, yani sesini illa duyacaksın ya da kokusunu alacaksın. Yoksa ama bu işe adam aşık olmasa zaten yapmaz. Yani mesela ben telefonumda arkadaşlarımın numarasını kaydederim. İsminin, soy ismini yazarım. Unuturum adamı. Ama buradaki koyunumun bütün isminin hepsini sayarım. Hepsine de ayrı ayrı ad koyarım. Kuzulara da, koyunlara da. Hiçbirini de unutmam. Çakır var, süslü var, kukuş var. Ya bunlar hep eskiden kalma koyunlarımızın isimleri. Hepsi de aynı ırktan geldiği için o isimlere koyuyorum. Gel pis, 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 pis. Kedi gel. Pis, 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 pis. Kedi gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, pis.
Yani babam burada Tirebolu'da orman işletmede çalışıyor. Abim de köyde. Yani annem de ev hanımı. Yani köyde hayat iyi kötü çalışarak geçiyor. Yani biz bu mallarımızı da yaptık çoğu şeyleri. Yani insanlar kimisi diyor işte satın gidin. Ya bana çok dediler işte. Ya bu malı bakıp ne içeceksin? Git ömrünü harcayın. Doğru, onların da dedi bir bakıma haklı. Yani burada genç nüfus çok az. Yani bir minibüs dolusu belki bile yoktur yani. Ama şu da var. Gurbete gidince de her şey pahalı. Yani ben şeyle konuştum, dükkanla konuştum. Adam bana asgari ücret verdi. Yani kendi ağzıyla da dedi veren kişi burada geçinemezsin diye. Yani şimdi öyle oldu mu da gitmeye gerek yok. Tamam, belki burada sigortan yok. Yani yaşın gidiyor. Doğru ama gurbette de hazır kazandığını veriyorsun. Zaten bu işi dediğim gibi sevdiğin zaman yaparsan mutlu olursun. Kim ne derse desin. Hayatta sevdiğin işi yaparsan çalışmazsın. Yani ben de burada her ne kadar koyunun peşinde sürekli gezsem de yorulduğumu hissetmiyorum. Çünkü yani hayvanları seviyorum. Allah bana dese ki ya Mustafa gel canını alacağım dese ya da kaç yılından memnunsun dese, ben şu iki üç yılımdan memnunum. Yani niye? İstediklerimi yaptım işte. Yaylada, yaylaya koyun göçüyle gittim. Geri gelirken koyun göçüyle geldim. İyi kötü çobancılık da yapıyorum. Yani ben bu hayattan bu iki üç yılımdan memnunum. Koyunlarımın ırkı karayaka. Hepsinin de mesela huyları var. Mesela böcük var. Böcük hiç geride durmaz. Bir bakarsın en arkada olur. Bir bakarsın en önde gider. En yıkımları odur. Sonra çakır var. Yüzü alabula çal. Onun için hep çakır dedik ona. Süslü var. Kıvırcık kıvırcık saçları. Yünleri de öyle. Yani onun için ona süslü dedim ben. Köpeğim göbül olarak aldım ben bunu. Ne kadarlık olduğunu bilmiyorum ama tahmini yedi sekiz aylık falan vardır. Belki daha azdır da. Kangal ırkı. Çok yıkım. Mesela sürekli koyunlarla uğraşıyor. Daha yavru olduğu için de yine de bekliyor. Köpeklere dalıyor ama öyle esahlı büyük kangallar gibi dö- dövüşçü değil. Annesi de var. O da çiftleşmeye gidiyor galiba. Gelmiyor öyle. Arada geliyor. Yani gidip geliyor. Bir gün iki gün kalsa da üçüncü güne yine gidiyor.
Yani burada ben biz fazla koyun bakamıyoruz. Yani bahçe sahipleri sıkıntı. Yani adamlar da haklı. Fındık iyi kötü fındıktan para kazanıyorlar. Yani koyun fındık yaprağı yiyordular ya da gübremizi dağıtıyorlar. Yani bayırda bir tek gübre dağılıyor. Yani düzde zaten sıkıntı yok. Zararı olduğu kadar faydası da yok mu? Var. İşte bahçe diplerindeki yabancı otları yiyor. Yani bahçeye fındık dallarına sarmıyor otlar. Yani ondan karları var ama işte adam koyverttirmiyor. Aşağımızdan Gelevera Deresi geçiyor. İşte şu an ya orası suyun altında kaldı. Yeni bir yerleşim yeri yaptılar. Eskiden biz oradan gidip gelirdik küçükken şenliklere, yayla şenliğine. Üç tane de barajı var zaten. Hep önünü kesti. Eskiden bu derede bir sürü balık olurdu. Barajın yüzünden de kesildi. Yani büyük eski adamlar anlatırdı işte büyük büyük balıklar var diye. Yani şimdi küçük bile yok. Yani gidip görülesi yerler hep suyun altında kaldı. İnsanoğlu hep kendi dediğini yapıyor. Yani elimden imkan gelse deseler ki işte ya Mustafa gel gurbete, koyun çobancılığı yap dış devlette, yani ya da başka bir yerde, ben onu yaparım. Neden? Ya biraz Karadeniz insanı böyle sürekli benzin gibi alevlendiği için yani bir sıkıntılı adam gelir, kendini beğenmiş işte artist artist konuşur. Cins cins konuşur. Onlar kötü olursun. Olmaz. Ee, bir de bu işi yapacak olan gençler mi diyeyim artık, insanlar mı diyeyim, yani ben yaparım düşünen varsa ben kendi düşüncemi söyleyeyim. İlk önce bulunduğu bölgedeki ot türünü bilmesi lazım. Yani zehirli ot var mı? Yaylım alanları Sulak, yani koyun için su olmalı bence. Yani rahat ulaşabileceği bir su olmalı. Yani taşıma değirmenle su dönmez derler. Koyunu çoğalttıkça da su gideren fazla olacak. Bir de ilk yapacak hiç sıfırdan bilmeyen adam işte elli altmış tane almaması lazım. Rahat bir beş, on, en fazla on tane alsın. Ki yani kuzu kaybı az olur. Yani zamanla çoğaltır işi öğrendikçe. Bu işten para kazanmayan yok değil. Yani çok bakan kazanır. Az bakan, benim gibi bakan sadece hevesliliğini almış olur. İşte yirmi koyunun yirmi kuzusu olsa ne olur yani? E, yemeyecek, saman yiyecek. İyi kötü hastalanacak şimdi bu. Bu da işte iğne parası, ilaç parası. Bunlar hep masraftan. Bir sahne kaldı. Çektiğin soğuk, yediğin yağmur. Hiçbir şey. Bana göre çobancılığın sonu karanlık. Niye? Yani gençler köyde durmuyor. Yani yapacak beğenmiyorlar çobancılığı. Bir de şu da var. Yem fiyatları da pahalı. Yani hayvanlar bakılacak gibi de değil. Yani onun için de millet yavaş yavaş satmaya başladı hayvanlarını. Çiftçiyi eleştiriyorlar işte kazanıyorsunuz da gene yok diye. El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Yani bilen de konuşur, bilmeyen de. Ama gelip görmeden de hiç kimse yorum yapmaması lazım. Devletin de bazı şeyleri yardımcı olması lazım. Çoban adam evlenemez. Bir acı gerçek. Yani tabii binde bir kandırıp alırsa başka yok. Yani ben de yok zaten. Koyun çobanı zaten kim olur? Beğenmiyorlar. Ben de düşünmüyorum. Önemli de değil yani. Yani ben tabii bu işi de sürekli yapar mıyım? Allah büyüktür, bilmiyor. Şimdilik alın yazımızı yaşıyor iyi kötü. Yani bu işte tamam para kazandırmıyor ya da iyi kar yapamıyor, üstün kirleniyor, ıslanıyor, işte seni beğenen oluyor, beğenmeyen oluyor. Ama ya yapan adamın, işini yapan adamın saygı duymaları lazım. Ya belediyede bir temizlik işinde çalışan adam saygı duyulmalı ki o adam bu işinde iyi olsun. Ben bu işte çobanısam ya da yani sevgi besliyorsam, iyi kötü bakıyorsam saygı duyulmalı ki bu hayvanlara karşı ben de sevgi besleyeyim, saygı duyayım. Şöyle söylerler. Bir bakkalın batmasının işte yedi yere zararı olur diye.
Ya insanlarla uğraşmaktansa yani bu hayvanlarla uğraşmak daha iyidir. Arkandan türlü türlü konuşan var. İşte ayağının altına sapun çalan var. Kötülük düşünen var sana. Ama hayvanlar öyle mi? Yok. Bugün işte darı verdim. Ya ben bu adama kötülük düşüneyim demiyorlar. Kimseyle de kavga etmiyorum. Yani anlaşamamazlık olmuyor koyunlarla. Onlar ben anlıyor, ben onları anlıyorum. Hayat böyle gidiyor. Bakalım ne olacak.